Arkadaşlar, bugün tıkanmış lavabomuzu açacağız. Lavaboya dökmediğimiz şey kalmadı. Kireç çözücüden, yağ sökücüden, porçözünden, aklınıza gelebilecek sirke, karbonat ne varsa denedik. Olmadı. Şöyle bir spiralimiz vardı. Sustalı. Bunun ucunda döndürme şeyi vardı. Ama bu elle maalesef olmuyor. Elle döndürdüğünüz zaman etki etmiyor. Bunu şuradan spiralle kestik. Bunu böyle dışarıya çıkarttık. 5 metre. Bunu böyle bu şekilde gördüğünüz gibi hortumun içerisinden geçiriyoruz ki bu spiral bükülmesin diye kılavuz yapıyoruz. Bu şekilde. Bu biraz zor geçiyor. Evet, bu çok zor geçti. Diğer hortumları deneyeceğiz. Şöyle deneyeceğiz. Evet, bu daha rahat. Evet, bunu lavabodan içeriye sokuyoruz. Şu şekilde. Tabi dirsekten gitmiyor. Gittiği kadar sokuyoruz, sokuyoruz. Bir müddet sonra gitmiyor tabi, dirseğe geliyor. Bu noktada matkap devreye giriyor. Şarjlı matkabımızı kullanacağız. Dur. Evet arkadaşlar, şarjlı matkapımızın ucuna takıyoruz. Bu şekilde. Bu boru kılavuzun bükülmemesini engelliyor. Yavaş yavaş. Çok da yavaş yaparsanız olmaz. Bu şekilde hızlı yapacaksınız. Daha sonra bu hortumla birlikte içeriye. Tamam, dur. Biraz değil.
Neyse.
Bas hızlı. Hızlı. Yavaş olmaz. Birazdan elimizle de itiyoruz. Devam, devam. Yavaş, devam. Evet. Ne kadar hızlı o kadar iyi. Devam. Bırak. Tamam, bırak, bırak. İniyor.
Evet arkadaşlar, lavabonun içerisini doldurduk. Önceden hiç gitmiyordu. Tabi biraz su geldi ama şu anda kesti. Orayı bak, damlatmıyor. Arkadaşlar, spirali lavabonun deliğine matkapla yürüttük. Sizden sonra birkaç defa daha yaptık. Ve artı borunun içerisinde, çünkü biz birinci kattayız. Boru şu şekilde durduğu için ağır olan parçalar şurada birikmiş olabilir. Yani şu şekilde eğimli olması da çok iyi değil. Şu şekilde olması lazım ki yağlar gitsin güzel. Tabii kum, başka yumurta kabukları falan burada birikiyor. O sebeple normal balkondan şöyle hortumu aldık. Şuraya bir bez, şu şekilde bez yaptık. Şebekenin suyunu açtık ki o gidere basınçlı su verelim. Onun da çok büyük etkisi oldu. Şu anda açıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi su rahat bir şekilde gidiyor. Tabii ki buradan hava alması lazım. Evet. Bir de aşağıyı gösterelim. Gördüğünüz gibi şuradaki borunun da çok böyle bu şekilde yukarıda olmaması lazım. Yani su buradan böyle gitmesi lazım. Hafif aşağıda olabilir. Çok da aşağıda olduğu zaman o da burayı tıkıyor. Hava almıyor bu sefer. Şu anda iyi. Umarım sizin de işinize yarar. Biz bundan önce denemediğimiz yöntem kalmadı. Karbonat, sirke yaptık. Her türlü kimyasalı koyduk. Gördüğünüz gibi bütün buralar su oldu. Döşemelerimiz kalktı. Sinir krizi geçirdik. Kavga ettik evde hanımla. Bu lavaboya her şeyi atmayın diye vesaire vesaire. Ama şu gördüğünüz düzenek bizim işimizi gördü. Bu spiral telin ucundaki şeyi kesiyorsunuz. O işe yaramıyor ve matkapla hızlı döndürülmesi lazım. Hızlı döndüğünüz zaman dirseklerdeki yağları daha güzel temizliyor şu uç. Bu şekilde. Evet. Şu şekilde gördüğünüz gibi uç. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Umarım sizin de işinize yarar. Bize bir hayır duası yaparsınız. Saygılar, sevgiler. <laughs> Kurtulduk bir şeyden.